Selamünaleyküm, iyi günler. Bugün Airfryer 5000 serisi Philips'in Airfryer'i tanıtacağız. 1400 watt gücünde 7 programlı, hazne kapasitesi 4 litre, yiyecek kapasitesi 800 gram. Tüm pişirme yöntemleriyle pişirme yapabiliyorsunuz. Bunun ızgara, kızartma, işte yağsız, az yağlı pişirme, kızartma işlemlerinin hepsini yapabilirsiniz. Çıkarılabilir haznesi sayesinde bu makineye de atılıyor bu şekilde. Kolay kullanım açısından. Bu Nitro uygulamasıyla zaten burada da yazıyor. Uzaktan bağlantıyla kontrol edebiliyorsunuz. Bunun dışında yapışmaz kaplaması var. Soğuk kulp, yakmayan soğuk kulpu. Rapid Air teknolojisi yine. Gövdesi plastik gri, genişlik 29 santim, 29,5 santim, yükseklik 26,5 santim, derinlik 36,5 santim, ağırlık da 4,5 kilogram. Bunu bu şekilde kapatıp hazneye yerleştiriyorsunuz. Pişirmek istediğiniz her şeyi kapatıp buradan ayarlarını seçip kontrol edebilirsiniz. Yani işte kızartma, biftek, ne bileyim but, bu balık, istediğiniz şeyi buradan seçerek hangisini ne pişirmek istiyorsanız buradan dokunmatik panelden seçerek kızartma olarak işte soğuk patates kızartması olarak seçtiğinizde işte örnek veriyorum 180 dakika, 180 derece 22 dakikada siz bunu isterseniz düşürüp kendiniz ayar yapıp daha kısa sürede pişirmesini de pişmesini sağlayabiliyorsunuz. Ürünün özellikleri bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler.